Bazen içerisinden çıkılması zor durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Evet, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir kayıtla daha karşınızdayız. Umarım önceden dinlediğiniz kayıtlardan memnun kalmışsınızdır. Tabii şöyle bir şey de mümkün, İlk defa dinliyor dahi olabilirsiniz. Hiç önemi yok. Sizler için hazırladığımız içerikleri dinlemeye devam edebilirsiniz. Hadi başlayalım. Bazen hayat bizi yorabilir. Şöyle bir durmak isteriz. Durup da etrafımıza bakmak isteriz. Nelerle karşı karşıyayız? Bizi neler bekliyor? Şu anda mevcut halimizde ve etrafımızda bizlerle birlikte nelerin olduğunu merak edebiliriz. Çünkü hayat o kadar hızlı devam eder ki biz bunu özümsemek durumunda kalabiliriz. Tam da bu odağı kaybettiğimizde yaşamımıza odaklanmak ve bir şeyleri görmek bizim için bazen zor olabilir. Etrafımızda kimi pencereler olur. Bu pencerelerin etrafında işlemeler ve bu işlemeler aslında yaşamın en önemli anlarından bir tanesi olarak karşımıza çıkabilir. Ama bizler genellikle bu pencerelerden öylece geçmeyi tercih ederiz. Buysa bize bir şey katmayacaktır. Buysa yaşama dair bizim algılarımızın kapalı kalmasına sebep olacaktır. Üzgünüm, bu bize hiçbir şey kazandırmaz. Oysa o pencere taşıyıcılarıyla bizleri var eder. Etrafıyla, derin işlemeleriyle, onu yapan ustanın düşünceleriyle bizleri büyüleyebilir. Fakat biz bu büyülenmeyi reddediyoruz. Biz bu gerçekliği görmeyi ne yazık ki reddediyoruz. O kapıdan geçtikten sonra gökyüzüne şöyle bir baktığımızda açık bir gökyüzü görebiliriz. Belki de o gökyüzü bizi bekliyor olacak. Ama yine de bu gerçekliği reddederiz. Ona bakmayı, onun hakkında düşünmeyi, o ince detayları fark etmeyi çoğunlukla reddederiz. Yaşamın bir akışı vardır ve bu akışla birlikte biz de savruluruz sağa sola. Gerçekleri görmeyiz. Attığımız adımlardaki o inceliği fark etmeyiz. Oysa ki attığımız her adımın evrimle birlikte bize getirdiği yegane amaçlar, eylemler vardır. Bilinçaltımız bunu bir yerde bilir. Çünkü o evrimi kendi atlattı. Fakat atlatmasına rağmen bu bilgiyi devre dışı bırakır. Bu koskoca gerçekliği devre dışı bırakmak. Gerçekten böyle mi olmalı? Gerçekten çevremizdeki gerçekliğe gözümüzü bu kadar kapatmalı ve kulaklarımızı bu kadar tıkamak zorunda mıyız? Hayır, bu böyle olmak zorunda değil.
Bir şeyleri daha çok fark etmek zorundayız. Bir şeylerin farkına daha çok varmak durumundayız. Bunu böyle yaparsak eğer bizler farklı şeylerle karşılaşırız. Artık etrafımızdaki o formları dahi fark ederiz. Yaşam bizler için artık bambaşkadır. Yaşama farklı bakarız. Yaşam, yaşamak içindir. Bu ne kadar basit bir cümle değil mi? Ama aslında her cümle altında mini bir gerçeklik barındırır ve bu gerçeklikle biz baş başa kaldıkça bir şeyleri fark etme olasılığımız artar. Ama fark etmek için çaba harcarsak tabii. Bir şeyleri fark etmek için çaba harcamazsak artık hiçbir şeyin önemi kalmayacaktır. Geçen sürelerin, dakikaların, saniyelerin, saliselerin hiçbirinin ama hiçbirinin bizim için bir önemi kalmayacaktır. İşte bu gerçekliği yadsımamak gerekir. Bu gerçeklikle birlikte yaşamayı unutmamak gerekir. Sizler de yaşama dönüp bakmak zorundasınız. O geçeceğiniz kapıdan, pencereden, gerçeklikten asla kendinizi öylesine sıyıramazsınız. Bunu yaşamak zorundasınız. O kapıdan geçmeyi tüm bilginizle bilmek durumundasınız. Bu ancak böyle gerçekleşebilir ve böyle ortaya konabilir. Bu sayede ilerleyebiliriz. İlerledikçe bambaşka çözümlerle ve bambaşka olaylarla karşılaşırız. İşte biz tam da bu yüzden buradayız ve var olmaya devam edeceğiz. Var oldukça bir şeyleri ortaya koyacak ve kendimizden bahsedebileceğiz. O halde kendimizden bahsettirmeye var mısınız?